Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen yeni nesil jet eğitim uçağı HÜRJET, İspanya'ya ulaştı. S A S F, envanterindeki S F beş M eğitim uçaklarını değiştirmek amacıyla başlattığı proje kapsamında Hürjet'i değerlendirmek üzere İspanya'ya davet etti. Edinilen bilgiye göre İspanya, yirmi dört adet HÜRJET tedarikini Türk Hava Kuvvetleri'ne altı adet A dört yüz M satışı yoluyla takas yöntemiyle gerçekleştirmeyi teklif ediyor. S A S F, iki bin yirmi sekiz yılına kadar yeni nesil jet eğitim uçaklarını envanterine katmayı hedefliyor. HÜRJET, Boeing yedi, K I elli ve M yüz kırk altı ile birlikte S A S F'nin değerlendirdiği dört adaydan biri. Seçilmesi durumunda HÜRJET, Badajoz'daki La Real Hava Üssü'nde konuşlu yirmi üçüncü Filo'da görev yapacak. İspanyol şirketi Airtypical, HÜRJET için aktif ve pasif kumanda kollarını üretiyor ve dört nokta sekiz milyon avro değerinde bir sözleşme imzalamıştı. HÜRJET, uzun bir yolculuğa imza attı. Ankara'dan başlayan bu önemli sefer, İspanya'nın Torrejón hava üssünde noktalandı. Toplam üç bin sekiz yüz kilometrelik bu yolculuk, birçok ülkeyi kapsadı. Hürjet'in macerası, Ankara'dan bir A dört yüz M askeri nakliye uçağı ile birlikte havalanmasıyla başladı. İlk durak olarak Tekirdağ'a inen uçak, buradan Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a doğru yol aldı. Ardından rotasını İtalya'ya çeviren HÜRJET, Brescia şehrinde mola verdi. Yolculuğun son durağından önceki konağı ise Fransa'daki Base Ariane yüz on sekiz hava üssü oldu. Bu önemli seyahat sırasında dikkat çeken bir ayrıntı gözlerden kaçmadı. Hürjet'in üzerinde Türk Hava Kuvvetleri'nin işareti belirgin bir şekilde görülebiliyordu. Ayrıca uçağın kuyruk kısmında yirmi dört sıfır sıfır bir tescili de açıkça fark edildi. iki bin on sekizde de başlatılan HÜRJET projesi, Türk Hava Kuvvetleri'nin T otuz sekiz M ve N F beş A iki bin uçaklarını değiştirmeyi hedefliyor. İlk aşamada Türk Hava Kuvvetleri için dört uçak siparişi verildi. TUSAŞ, iki bin yirmi beş sonuna kadar dört HÜRJET Blok sıfır, iki bin yirmi sekiz sonuna kadar on iki HÜRJET Blok bir teslim edecek. Türk Yıldızları'nda görev yapacak on iki ek HÜRJET Blok bir için kesin sipariş verildi. General Electric Aerospace ile yüz adet F dört yüz dört General Electric yüz iki motoru tedariki için sözleşme imzalandı. TUSAŞ, iki bin otuzların ortalarına kadar Türk Hava Kuvvetleri'ne yüz adet, uluslararası müşterilerine ise üç yüz adet HÜRJET satmayı hedefliyor. Hürjet'in potansiyel müşterileri arasında Azerbaycan, İspanya ve Kanada bulunuyor.